Evet arkadaşlar, e, sizler için bir e, RAINWOLL R W on aracımızla e, uzun yol testi yapacağız.
Yuki falan vardı bu. Ne böyle var?
E, buradan Şile'ye gitmeyi planlıyorum. E, şu an e, şar, aracımın şarjını full doldurdum. Evet, bakın siz de ekranda görüyorsunuz. Şu an e, yüz yirmi kilometre menzilimiz var. Kilometreyi de sıfırladım. Aracımın kilometresini arkadaşlar. Evet. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Ee, şimdi e, bir elli kilometre bir yol yapacağız e, Şile'ye doğru. E, Şile merkeze gideceğiz. E, bakalım Şile merkeze gittiğimizde e, bataryamızın yüzde kaçı e, depomuzda kalacak. E, onu size de onun bir bilgisini vereceğim. E, isterseniz yolculuğumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. E, Dinçer Karadayı Mikro Elektrikli Araçlar kanalına hoş geldiniz. E, bugün sizler için e, RAINWOLL R W on aracımızla e, bir e, uzun yol testi yapıyoruz. E, evden çıkarken e, şarjımızı fullledik. E, kilometre e, göstergemizi e, sıfırladık. Evet, bakın şu ana kadar on altı nokta yedi kilometre e, yol yaptık. E, ama bu e, arkadaşlar bu menzil testinde e, full eco modda gideceğiz. Yani sport moda almayacağız. E, şu an havada e, zaten şey e, bayağı güzel, serin bugün şansımıza. Hatta bazı yağmur bulutları falan da var havada. E, aracımın hiç e, akülerini e, falan zorlamadan arkadaşlar elli altmış bandında sağ şeritten şu an ilerliyoruz. Neredeyiz? E, Şile yolundayız şu an. Ömerli, e, Ömerli Şile yolundayız arkadaşlar. Buradan e, ne kadar kilometremiz kaldı? Aşkım e, G P S'te göster istersen arkadaşlara. Evet. Şu an kırk bir kilometre e, yolumuz kaldı. Bataryamızın da arkadaşlar e, yüzde seksen üçü, e, seksen üçü şu an dolu. E, on yedi buçuk kilometre yaptık. E, doksan dokuz kilometre daha bize menzil gösteriyor aracımız. Benim aracım biliyorsunuz R W onun baz modeli, e, yüz yirmi kilometrelik modeli. E, bakalım oraya gittiğimizde Eco modda tam Şile merkeze vardığımızda e, orada da e, bakalım ne kadar bir yolumuz, e, menzilimiz kalacak. E, ama biz orada gene her ihtimale karşı e, Voltran var. E, birkaç şarj, e, şarj istasyonu daha var. E, daha önceden de geçen günlerde de bir e, o tarafa doğru yolumuz düşmüştü. E, Zesim var. Biz e, her ihtimale karşı Voltran'da e, aracımıza e, bir e, enerji e, beslemesi yapacağız.
E, aracımızın deposunu bir dolduracağız Z E S kablomuzla, e, şarj operatörleri kablosuyla. Ama tabii oraya gidene kadar ne kadar kilometre yaptık, e, dönüşte e, aynı hiç aracı şarj, şarj etmeden dönebilecek miyiz? Bunların hepsini e, size cevabını vermiş olacağız arkadaşlar. E, biliyorsunuz arkadaşlar bu tarz araçlarda Eco mod sürüş için çok önemli. Yani siz aracı e, sport moda hangi durumlarda alacaksınız? Sadece mesela hızlanmanın gerektirdiği durumlarda. Çünkü öbür türlü olursa sürekli sürerseniz hem aracınızın pilleri çok ısınacak, e, menziliniz çok azalacak.
Kavşak, birinci çıkış.
Çok azaldığı için e, atıyorum aracınızın range'i normalde üç yüz kilometre ise siz iki yüzüncü kilometrede piliniz bitecek arkadaşlar. O yüzden e, bakın gittiğimiz yol, evet şu an e, yol gittiğimiz yol da yani öyle düz bir yol değil arkadaşlar şu anki rotamız. Ben bu rotayı size ekrana da vereceğim. E, inişli çıkışlı ve rampalı bir rota. O rampalı bir rota olduğu için de e, gerçekten e, aracımızı ekonomik kullanmak büyük önem taşıyor. Kutay, nasılsın babacığım? İyi misin? Şile'ye gidiyoruz. E, Şile'yi sana bir gezdiririz inşallah annenle birlikte. Rahat mısın orada?
Evet.
Canım benim. Evet arkadaşlar, Kutay da geliyor bizimle. Bugün e, Arzu da var. Arzu da sağ olsun kamerada e, bana yardım ediyor çekimde. Evet Arzu, nasıl yol? Güzel mi?
Merhaba arkadaşlar. Güzel. Yol sakin. Hafta içinin olmuş vermiş olduğu şey var.
Evet.
Sanki daha mı iyi?
Ya burası e, daha kestirme Arzu. Ömerli yolu. Ömerli Şile yolu. Daha bir kestirme yol. O yüzden hani bizim için range önemli olduğu için aracımızın e, ne kadar verimli kullanırsak zaten o yüzden bak e, şu an e, altmış kilometreyi e, pek geçmiyorum. altmış altmış beş kilometreyi. Çünkü sonuçta acelemiz yok. Hani e, ne kadar ekonomik kullanırsak aracımızı bizim için o kadar daha iyi olur diye düşünüyorum. E, mesela yokuş, şimdi yokuş aşağı ineceğim. Şu an yokuş aşağı ineceğim mesela. Ayağımı gazdan çekeceğim. Hemen sen arkadaşlara göster istersen rejeneratif frenleme yaptığını aracın. Arzu. Evet arkadaşlar şimdi yokuşun e, geldim. Evet şimdi ayağımı gazdan çektim. Bakın. Şu an aracımın pilleri kendi kendine doluyor. Evet. Süratim de altmış kilometrelerde gayet yeterli. Bayağı dik bir yerden geliyorum. Bu elektrikli araçlarda arkadaşlar gerçekten hani e, bu pil e, rejeneratif frenleme gerçekten çok önemli, motor freni. Bu sayede e, aracımızın pilleri de doluyor. Ne, e, ekonomik e, bir şekilde e, yolculuk yapabiliyoruz.
Şu an yalnız Şile tarafına gittiğimiz için e, rüzgar karşıdan esiyor. E, şimdi karşıdan estiği zaman da aracımın e, motorunu daha birçok zorlu, zorluyor. Daha güç sarf etmesini sağlıyor. O yüzden de pillerim de daha çok e, bitecekler. Ama dönüşte rüzgarı arkaya aldığımız zaman arkadaşlar o bile e, bize çok büyük e, oranda artı sağlayacaktır. E, artı geri kazanım sağlayacak. Bakın şu an hala aracım rejeneratif frenlemede gidiyorum. E, otuz beş kilometre yolum kaldı ve doksan üç kilometre range'im var. Arzu, bence bize gidiş gelişte bu pil yetecek. Ne dersin?
Evet, Eco modda gerçekten bayağı bir tasarruf yapıyoruz.
Aha, çok güzel. Yani bu e, aracın gerçekten hani arkadaşlar e, R V on e, ne derse hemen hemen onu yapıyor. E, o yönden aracı gerçekten e, çok şükür başarılı buldum. E, sürüş karakteristikleri olarak da yani normal otomobilden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Şu an bakın görüyorsunuz sürüşümüzü. Yani e, bir e, otomobil size neyi hissettiriyorsa RAINWOLL R W onda onu hissettiriyor. Yani değişen hiçbir şey yok. O
Yani normal bir araçtan hiçbir farkı yok.
kesinlikle, kesinlikle. Sadece biraz daha boyutlarımız şehir içine göre tasarlanmış. Gene bakın ayağımı gazdan çektim arkadaşlar. Bedavaya şu an gidiyoruz.
Yokuş aşağı.
<laughs> Yokuş aşağı. Evet. altmış kilometre süratle. Süratim de gayet yeterli zaten. Ya aracın da şöyle de bir güzelliği var. Hani araç mikro bir e, şey bir araç olduğu için yani küçük ebatlarda trafikte falan giderken de hani aralara, derelere çok rahat girebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar yani şehir içinde eğer kullanacaksanız elektrikli araçtan kesinlikle şaşmayın. Yani e, na, e, eğer bütçeniz el veriyorsa böyle bir tarz aracı alın. Şehir içinde e, kullanın, bedavaya gezin. Yani
İhtiyaçlarını karşılar gerçekten.
evet Arzu, e, aracı evden şarj ettikten sonra yüz yirmi kilometreyi on beş on altı T L'ye alabiliyoruz.
Evet, yani bedava geziyoruz gibi bir şey oluyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani, yani bedava geziyoruz gibi bir şey değil. Gerçekten bedava geziyoruz.
Bedava. Bedava. <laughs> Yakıt paralarına bakarsanız arkadaşlar. Yani gerçekten e, bu tarz mikro elektrikli araçları şehir içinde şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani yakıta vereceğiniz para cebinizde kalır. Ve araçlar gerçekten hani son çıkan R V on olsun, en son Rally Bağ bir incelemesini de yaptım. E, o da kanalımda arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. O da güzel bir araç. Şehir içi için e, son derece kullanışlı bir araç. Yani bu tarz bir araçla aman e, bu tarz bir araçla şehir içinde e, bütün ihtiyaçlarınızı görürsünüz. Yani şimdi Arzu, e, beş yüz küsür bin liralara R V on satılıyor. beş yüz küsür. Yani ben şimdi bu arabayı aldığın zaman e, bu arabanın parasına e, otomatik vites bir araç alayım desen on senelik, on beş senelik bir araç almaya çalışacaksın.
Evet. Yani böyle sıfır galeriden çıkma bir araç alma imkanınız yok. Hele, hele şu zamanda.
Mümkün değil.
İmkanı yok yani.
Şartlar o kadar insanları zorlamaya başladı ki zaten yaşam e, olarak da çok zorlanıyoruz.
Çok doğru. Her şey hayat pahalılığı almış başını gitmiş arkadaşlar.
Hayat pahalılığı gerçekten almış başını gidiyor. E, biz de bu konuda gerçekten herkes muzdarip. Yani şu an araç alabilme e, insanların gücü de aslında düştü.
Yani bir normal bir e, otomobil şu an bir milyon seviyesinden başlıyor. Yani
E bunu benzin paralarını da katarsanız bir yere git gezmek falan isteseniz o da yok. Hani çok zor. Yani benzine harcanılan para gerçekten hem şehir e, hava kirliliğine e, tabii hem hava kirliliğine, bu doğa dostu.
tabii tabii şehirlerin havasını da çok kirletiyor. O yönden çok iyi tabii.
Evet. Biz de doğacı bir aile olduğumuz için yani nedense hep tercihimiz <laughs> elektrikli araçlardan yana olduğu için.
Yani e, evet. Elektrik, bir de arkadaşlar şimdi elektrikli araçlara bir alışanlar bir daha e, gerçekten hani normal bir aracı hani e, çok fazla kullanmayı istemiyorsunuz. Hani bu elektriğin rahatlığına işte e, o e, size mesela aracı şarj etmek bile bir, çok keyif veriyor insana.
Evet.
Öyle değil mi Arzu?
Evet. Hatta önceden işte araba bakıyoruz. İşte şu arabayı mı alsak, bu arabayı mı alsak, hangisi bütçemize yeter? Hani fazla kendimizi zorlamayalım falan derken dönüyoruz, dolaşıyoruz. Gene elektrikli <laughs> elektrikliden yana tercihimizi yapıyoruz.
Evet.
Yani onu da tercih sebebimizin de e, nedeni zaten belli. Hayat pahalılığı. E, benzine zaten her gün zam var.
Tabii, tabii.
Güç yetmiyor.
Bakın demin mesela bir e, kamyonu solladım arkadaşlar. Eco modda. E, sport modu almadım bile. Yani sport modu e, alacağım zaman e, yerler belli. Nasıl mesela hızlanmak istediğim zaman bir aracı e, sollamak istiyorum. Bakın şu an Eco modda kamyonları falan hepsini solladım. Şurada da motorun e, gücünü gösteriyor. Mesela şu an motor gücü yüzde altmışıyla yokuş çıkıyorum arkadaşlar. Aracın e, gücünü artık siz oradan bir şekilde hesap edebilirsiniz. Değil mi Arzu?
Evet, gerçekten çok yokuştu. İnişli çıkışlı yerler.
Evet arkadaşlar, on kilometre bir yolumuz kaldı. Evet, e, G P S'te bakın görüyorsunuz. Ve e, Eco modda geldim. Çok da güzel altmış altmış beş kilometre süratlerde. Bakın şu an e, hala altmış sekiz kilometre yolum var. Arzu, e, ne dersin, tek şarjda bu iş tamam bence.
Evet.
Tek şarja gittik.
Evet.
Geri de döneriz bence tek şarjla.
Döneriz. Bence hiç şarj etmeden geri bile döneriz. Çünkü niye? Ee, zaten şimdi rüzgara karşı gidiyoruz ya. Ee, o yüzden e, dönüşte daha da rahat olacak. Yani enerji harcamamız daha da az olacak.
Tasarruf olur.
Daha tas evet bakın zaten şimdi e, şey yapıyorum. Ayağımı birazdan gazdan çekiyorum böyle şey yerlerde arkadaşlar. Yokuş aşağı. Gayet e, güzel. Yani bu aracı e, şunu anladık. Bu araçları Eco modda kullanmak şart.
Evet.
Kesinlikle.
Spor modda deneyimledik biz Şile yolunu.
Spor mod, evet, sadece hızlanma için kullanmak en güzeli.
Evet. Bence de daha mantıklı. Eco mod daha iyi.
Ya Arzu, Eco modda hani e, trafiği hiç aksattığımız bir nokta oldu mu sence?
Yok. Gayet de rahat, seri bir şekilde ilerledik.
Değil mi?
Tabii.
Yani hiç arkadaşlar Eco modda araç yani trafikte sırıtmıyor. Çünkü zaten Eco modun son sürati mesela seksen beş kilometre. Hani daha da hızlı gideyim desen Eco modda seksen beş kilometreli zaten e, çok rahat gidiyorsun yani. Hani sağ şeritte böyle hiç ihtiyaç bile duymuyorsun o süratlere. altmış altmış beş kilometre, yetmiş kilometre çok rahat size şey yapıyor, e, yetiyor araçta. Evet, burada hız sınırı bölgesi diyor. Kutay iyice yetmiş kilometreymiş hız sınırı.
Evet. Evet.
Kutay da bu hız sınırlarında sağ olsun beni uyarıyor. Baba diyor otoyolda diyor şu kadar hız sınırı var diyor.
Biraz sürat yaptım mı hemen giriyor araya. Baba hız sınırı şu kadar.
<laughs>
Evet ama yanımızda bir arkadaşımız var.
Evet.
Yolculukta eşlik eden arkadaşımız.
Kutay'ın arkadaşı.
Evet.
Bu Blink neydi Kutay? Neydi adı?
Düşün.
Game Boy.
Tabii ki de babam bu markanın uzmanı.
Evet arkadaşlar, Şile merkeze geldik. Ee, birazdan e, Şile merkezde kaleye falan da çıkartırız, çıkarız. E, oradan size bir manzarayı bir gösteririz Şile'nin arkadaşlar. Arzu nasıl? Çok rahat geldik.
Çok yani sakin, seri bir şekilde geldik.
Aha.
Gerçekten iniş çıkış olmasına rağmen
Evet.
Aha.
bomboş.
Arzu, demek ki bu arabanın e, menzili üç yüz kilometre olsa biz bununla Bodrum'a kadar gideriz valla.
Vallahi gidermiş.
<laughs> Ha?
Gerçekten e, menzili uzun olsa her yere gidilir yani araçla. Araç çok kullanışlı.
Evet arkadaşlar, Şile'nin manzarasını şu an görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Ee, hala Arzu elli yedi kilometre yolumuz var. Eve çok rahat gideriz.
Ya evet gerçekten.
Toplamda toplamda da altmış kilometre, yani e, altmış, elli yedi, yüz on yedi, üç kilometre bir şeyimiz var. Ee, bir kaybımız var. Çok iyi bence. Sence Arzu?
Burada bir yere mi park edeceğiz? Evet.
Evet, burada bir yere park edelim istersen Arzu.
Aracımızın anahtarını size şöyle gösterelim. Burada em, arabanın kilidini açınca şuraya basıyorsunuz. Ondan sonra otomatikman açıyor. Böyle kaldırıyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle itiyorsunuz. O zaten otomatikman hemen kalkıyor. Şöyle ufaktan bir
Teşekkürler Kutay. Arkadaşlar Şile Feneri'ndeyiz.
elle.
Şu an oraya doğru yürüyeceğiz. Bakın evet, e, Karadeniz'in e, akıntılı suları ama çok güzel. Deniz çok berrak. Evet bakın e, biraz da dalga var tabii. Poyraz olduğu için arkadaşlar. Gayet çok güzel bir manzarası var ya. Gerçi Arzu, Şile'yi sevdin mi?
Güzel yer.
Değil mi? Deniz nasıl? Bak tertemiz ha deniz. Gerçekten denizi çok temiz arkadaşlar. Evet evet, e, orada girenler var. Rahat bir yolculuk oldu.
Oraya iniliyormuş demiş.
Evet, oraya iniliyor. Hatta birazdan olmadı ineriz o tarafa doğru.
Evet arkadaşlar, Şile Kalesi'ne geçerken R K S A bir aracı da gördük burada. Ee, bir otelde çalışan bir arkadaşımızın aracıymış. Sağ olsun bize de e, bir çay kahve içmeye davet etti. Dönüşte ona da uğrayacağız inşallah. Teşekkür ederiz. Tekrardan arkadaşımız da orada, bakın görüyorsunuz. Evet, R K S A biri burada çalışan bir e, hanımefendi kullanıyormuş bu aracı da. Evet. Tabii böyle mikro elektrikli araçları e, şehir içlerinde görmek e, bizi çok mutlu ediyor. İnşallah daha da artar bu tarz araçlar. Kutay, nasıl A bir?
Evet, gayet de güzel. Şarj soketi de arkada.
Aha. Evet. Çok güzel. Evet.
Geri görüş kamerası da var ayrıca.
Var. Var değil mi Kutay?
Şöyle göstereyim. Altı
Aha. Çok güzel.
ve şurada em, ledler var.
Evet, görmesi için doğru.
Evet arkadaşlar, bakın altmış kilometre yol geldik ve hala elli yedi kilometre menzilimiz var, yüzde kırk sekiz. Şimdi buradan Şile merkezde Şile Katlı Otoparkı var. Oraya gideceğiz. Orada Voltran'a aracımızı bir şarja takacağız. Emniyet için. Şimdi oraya gidelim isterseniz. Orada bir aracımızı şarja takalım. Evet arkadaşlar, Şile Katlı Otoparkı'ndayız. E, demin bir e, sorun olmuştu. Sağ olsun Voltran'da görevli Gökhan Bey var. Bize çok yardımcı oldu. Ona tekrardan teşekkür ederim. Bakın şu an şarjımız başladı arkadaşlar. Aracımız şarj oluyor. Uygulamada da e, şu an şarj bilgilerini e, ekrana veriyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Aracımın içinde de e, size göstereyim arkadaşlar şarj olduğunu. Evet bakın şu an aracımız e, yüzde kırk sekiz şarjda. Gerçi e, geri götürürdü bize, e, bizi aracımız. elli yedi kilometre daha menzilimiz vardı ama biz isterseniz biraz Şile merkezini gezelim. O arada da aracımız şarj olsun. Görüşürüz.
iki saatlik şarj işleminin sonunda toplamda üç nokta yedi kilowatt saat enerji depoladık. Bunun karşılığında yirmi iki nokta yirmi altı T L ücret ödedik ve menzilimiz de yüz kilometreye çıktı. Son olarak sizleri doğa harikası bir yere götürüyoruz.
Evet, buranın arkası e, Saklıgöl arkadaşlar. E, aracımızı da biz e, buraya park ettik. RAINWOLL aracımızı R W on. Gerçekten doğa harikası, mükemmel bir yer arkadaşlar.
Evler falan var. Turistik yer burası.
Arzu, nasıl, beğendin mi burayı?
Güzel yer. Doğayla iç içe.
Evet, çok güzel.
Evet.
Harika bir yer. Evet arkadaşlar, Şile taraflarına e, yolunuz düşerse e, Saklıgöl'e mutlaka gelin. E, biz artık e, buradan sonra dönüş yoluna geçeceğiz. E, bizi desteklemek için e, kanalıma abone olup e, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.